Azze ve Celle'nin vermiş olduğu nimetlerin umumunu, yani maddi manevi bildiğimiz bilmediğimiz gördüğümüz görmediğimiz, biz genelde nimet deyince böyle meyveden sebzeden çok konuşuyoruz ama bu akılda da öyledir, görmede de öyledir, işitmede de öyledir. Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu bütün kainatın bize bakan veçesinin umumunda öyledir. O zaman bir insan iktisat edebilmesi, yani verilmiş olan nimetlerin kullanılmasına uygun yerde kullanması demek manasında olan iktisat şükür demektir. Yani bize Allah Azze ve Celle bize mesela bir tane örnek verelim şeyhimiz. Güzel bir ses vermiş. Bizim bu sesimizi ilahilerde, Kur'an-ı Kerimlerde, güzel sohbetlerde, insanı mükalemelerde, güzel irtibatlarda, beşeri münasebetlerde, azan okumada, bravo, kitap okumada, ders yapmada, sohbet yapma gibi ortamlarda sesimizi kullanırsak bu iktisattır. O zaman bu helal yolda kullandığımız için ne olmuş oldu? Şükretmiş olduk. Elhamdülillah demiş olduk. Peki bir insan ise pis işlerde, yani bunu tam tersi olan işlerde kullansa veya kanaatte zıt olsa, dese yok Allah niye bana bunu vermemiş, niye bunu vermiyor, niye götürüyor başkasına veriyor, ben neyim eksiktir, Allah götürmüş hep sağa sola bak diğer insanlara vermiş, bize vermiyor dese, o zaman o da şükürsüzlüktür, o da isyandır. Onda olduğu gibi bunda da nimetlerde iktisat etmesi, o nimetleri yerli yerinde kullanması şükür olduğu gibi nimetleri haram olan yerlerde kullanırsa, mesela dediğim gibi azan değil de pis necis türkülerde kullansa ve dedikodu yapsa ve gıybet yapsa ve tecessüs yapsa ve necis iftiralarda kullansa ve insanların haram ve günahlarını ve çirkin ideolojilerin propagandalarını yapsa, yani çirkin işlerde kullansa ve murdar necis işlerde kullanırsa, o zaman bu adam sabaha kadar dese elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah da aslında o elhamdülillah demiş olmuyor, hamd etmiş olmuyor. Bir de neydi abi? Rızadır. Yani Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu nimetleri, hangi nimet olursa olsun, yani saç da olabilir, boyu da olabilir, ailesi de olabilir. Kendi iradesinin dışında Allah tarafından verilmiş olan bütün nimetleri kabul etmesidir diyor. Tabii ki başım gözüm üstüne, ben böyle kabul ediyorum. Bir de memnuniyettir. Bir de diyor, aa, iyi ki de Allah bana böyle ses vermiş. İyi ki de Allah bana bu kadar para vermiş. İyi ki de Allah bana iftarda bu kadar tek verdi. Ve iyi ki de Allah bana bu kadar çok verdi. Ve iyi ki de Allah bana bu kadar zenginlik verdi. Her halükarda, her ne durum olursa olsun Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu maddi ve manevi bütün nimetlerden memnun olmak. Oh oh oh, çok şükür, iyi ki ben trafik kazası geçirmiştim, ayağım kopmuştu. Benim irademin dışında olmuş ya bu. Oh oh oh, çok şükür, iyi ki benim gözlerim görmüyor. Oh oh oh, çok şükür, iyi ki de Allah beni kanser etti, eğer iradem yoksa tabii ha. Beşerin zulmü, beşerin kendi iradesi yoksa, Allah Azze ve Celle bunu böyle yapmışsa, Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu nimetlerde kısması, azaltması, çoğaltmasını hoşnut göreceksin. Bundan memnun olacaksın. Diyeceksin oh iyi ki de ben görmüyorum. Ya demek ki ben görseydim Allah bile neler yapacaktım. İyi ki de ben fakirim. Ya ben zengin olsaydım kim bilir neler yapardım. Bu oruçta demek Cenab-ı Allah biraz da bizim bu duygularımızı düşürerek aslında şükrün zeminini de hazırlamış oluyor. O demin de arz ettim. Kur'an-ı Kerim'in nüzul ayı olan, Kur'an'ın Allah Azze ve Celle'nin yeryüzüne indirdiği ay olan bu Ramazan-ı Şerif'te demek insan Allah Azze ve Celle'yi daha iyi idrak edebilmeli, daha iyi anlayabilmeli. Ta ki bu şükrü de böyle kanaat etmeli, iktisat etmeli, razı olmalı ve memnun olmalı, canı ve cihetini güzel kullanabilmeli. Sonra peki bir insan şükretmiyorsa